Merhaba sevgili öğrenciler. Bu görselden aşağıdakilerden hangisine ulaşılamaz? A şıkkına bakalım. Türkiye'nin katılacağı 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın yapılacağı zamana. Görselimize bakalım. Bununla ilgili bilgi görebiliyor muyuz? Evet. Euro 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası'nın tarihleri şurada. 12 Haziran, 12 Temmuz. Demek ki buna ulaşabiliyoruz A şıkkına. B şıkkına bakalım. Çeşitli yıllara ait Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası maçlarının verilerine. Evet, şurada 1995, 2008, 2000, 2016 verilerine ulaşabiliyoruz. Zaten burada da Avrupa Şampiyonası yazdığına göre ve yıllarımızda verdiğine göre çeşitli yıllara ait Türkiye'nin Avrupa Şampiyonası maç ve verilerine, hatta burada ortalamaları da yazıyor şuralarda. Puanları, ortalamaları, maçları yazıyor. Erişebiliyoruz. Demek ki buna da ulaşabiliriz. C şıkkına bakalım. 24 takımın katılacağı Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Türkiye'nin hangi grupla mücadele edeceğine. Şimdi katılacak olan 24 takım şurada verilmiş. Demiş ki 24 takım katılacak, parantez içinde 4'er takımın 6 grup. Yani 4'er takımın 6 grup toplamda kaç yapıyor? 24 takım yapıyor. Bu 24 takımı 4'er takımlı 6'şer grup halinde yapıyorlar. Peki burada Avrupa Futbol Şampiyonası'nda Türkiye'nin hangi grupta mücadele edeceği verilmiş mi? Hayır. Sadece 24 takımın katılacağı ve bu takımların da 4'er takımlı 6'şer grup halinde olduğu, alt grup halinde olduğu bilgisi verilmiş. Türkiye'nin hangi grupta mücadele edeceği bilgisi kesinlikle yok burada. Buna ulaşamayız. Doğru cevabımız C şıkkıdır. D şıkkına da bakalım. Türkiye'nin 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası grup elemelerindeki maçlarının analizlerine. O bilgiye de şuradan ulaşabiliyoruz. Türkiye 2020 Avrupa Futbol Şampiyonası elemelerinde topladığı 23 puanla maç başı 2.3 puan ortalamasını tutturdu. Burada da D şıkkının çıktığını, D şıkkına ulaşabildiğimizi görüyoruz. Doğru cevabımız bu yüzden C şıkkıdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Aşağıdakilerden hangisi açıklamaları verilen kilim motiflerinden birine örnek olamaz?
Şimdi metnimizi okuyalım. Her kilim motifi kendi başına bir anlam ifade eder. Türk tarihinde önemli bir yeri olan bu motiflerin her biri yıllar içinde anlam kazanmıştır. Örneğin bereket motifi kötülüklerden korunmayı simgeler. Motifin içerisindeki nokta aileyi temsil ederken boynuz misali simgeler evin başlıca ögeleri olan anne ve babayı simgeler. Koç boynuzu motifi kahramanlık ve gücün sembolüdür. Koçun önden, yandan ve tepeden görünüşü kilime dokunur. Şimdi bu şu ana kadar verdiği kilim örneği buradadır. D şıkkında. Şunu koç boynuzu olarak, yani şunları düşünebilirsiniz. Koçun önden, yandan ve tepeden görünüşü kilime dokunur. Evet, koç kilimini bulduk. D şıkkını ediyoruz o zaman. Şimdi saç bağı motifine bakıyoruz. Saç bağı motifi ise genç kızların dokuduğu kilimlerde görülür. Bu motifte kızlar kilimi zülüf ve tek örgü şeklinde desenlerle dokuyup etrafını renkli ipliklerle bezerler. Kilimin ortasında kalan saç örgüsünün etrafında dikkat çekmesi için farklı renk ve şekillerde dokurlar. Örgümüz de bu. Anlatılanlara uygun olan örgü şu şekilde. Hatta şuralara da şu kısımlara renkli renkli dokurlar diye, farklı renk ve şekillerde dokurlar diye açıklama yapmıştı. Şimdi B şıkkında ediyoruz o zaman. Devam ediyoruz metnimize. Bir diğer motif olan ejderha motifi çok rastlanan bir motif olmasa da anlam açısından farklı bir motiftir. Uzak Doğu temelli olan bu motif yağmuru getirdiğine inanılarak dokunmuştur. Ejderha motifimiz de bu. Şunlar birer ejderha. Zaten biliyorsunuz ejderha motifi Uzak Doğu'ya ait bir motif. Uzak Doğu temelli bir motif. Demek ki bu da bizim ejderha motifimiz olduğuna göre A şıkkında ediyoruz. Çünkü A şıkkına da örnek metinde A şıkkını da örnek olarak verebiliyoruz metinden yola çıkarak. Fakat C şıkkını örnek olarak veremiyoruz. Diğer bütün motifleri bulduk, kilimleri tespit ettik. Yalnız C şıkkına ait bir bilgi metinde yok. Doğru cevabımız C bu yüzden. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu metinden Yunus Emre ile ilgili yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Öncüllerimizden başlayalım. Milli birliğin oluşmasında önemli paya sahiptir. Doğru. Hemen metin üzerinde, görsel üzerinde gösteriyorum. Türk şiirinin kurucusu ve milli birliğin önemli tutkallarından birisi olan şeklinde başlıyor. Demek ki milli birliğin önemli tutkallarından biri olduğuna göre milli birliğin oluşmasında önemli paya sahiptir. Doğru.
İkinci öncüle bakıyoruz. Yazdığı şiirler Osmanlı Devleti'nin değişik bölgelerinde yayılmıştır. Evet, doğrudur efendim. Çünkü Anadolu ve Rumeli coğrafyasına yayıldığı Osmanlı fetihlerine paralel bir şekilde. Demek ki ikinci öncülüm de doğru, ulaşılabilir. Üçüncü öncüle bakıyoruz. Türkçe ile ilgili önemli çalışmaları olmuştur. Bakalım Türkçe ile ilgili şurada bize bir bilgi vermişti. Şurada. Yazdığı şiirleriyle Türkçeyi bir aşk ve mana dili haline getirerek Türkçenin gelişimine önemli katkıda bulundu. Burada Türkçenin gelişimine yazdığı şiirlerle aşk ve mana dili anlamında katkıda bulunduğunu söylüyor. Yani herhangi bir çalışma yaptığını belirtmiyor. Hatta Türkçe ile ilgili önemli bir çalışması olduğu hiç dile getirilmiyor. Sadece Türkçenin gelişimine katkıda bulunduğu, yazdığı şiirlerle Türkçenin gelişimine katkıda bulunduğu dile getirilmiş. Yani 3 numaralı öncüle ulaşamayız. 4 numaralı öncüle bakalım. Yaşadığı dönemden sonra da adından söz edilmiştir. Evet, doğru. Çünkü şurada, şu kısımda her dönemin şairi olarak yaşatılmakta olan Yunus Emre'nin diye devam ediyor. Her dönemin şairi olduğuna göre yaşadığı dönemden sonra da adından söz edilmiştir. Çünkü 1320 yılında ölmüş ama ondan sonra da hala her dönemin şairi olarak yaşatılmakta. Yani 15. yüzyılda da 16. yüzyılda da hatta şu an 20. 21. yüzyılda da biz Yunus Emre'den bahsediyorsak demek ki her dönemin şairi olarak yaşatılmıştır, yaşatılmaktadır ki zaten metinde de direkt vermiş bize. Yani dördüncü öncülümüz de doğru. Ulaşamadığımız tek öncül üçüncü öncül olduğuna göre doğru cevabımız B'dir. Merhaba sevgili öğrenciler. Buna göre aşağıdakilerden hangisi bu ülkelerden herhangi birine ait bir bayrak değildir? Günümüzde dünya genelinde resmen tanınmış 193 ülke vardır. Ancak bilinen ülke sayısı 236'dır. Bu ülkeler özgürlüklerinin ve bağımsızlıklarının kanıtı olarak bazı simgeler kullanır. Bunların başında da bayrak gelmektedir. Bu bayrakların hem renklerinin hem şekillerinin anlamları vardır. Aşağıda bazı ülkelerin bayrakları ile ilgili bilgi verilmiştir. Hollanda bayrağı 3 eşit yatay şeritten oluşur. Üst şerit kırmızı, ortadaki beyaz, alt şerit ise mavi renktedir. Şimdi 3 eşit yatay şeriti bulalım. 3 eşit yatay şerit C şıkkında var. Fakat diğer özellikleri taşıyor mu bakalım. Üst şerit kırmızı, ortadaki beyaz, alt şerit ise mavi renk. Kesinlikle uymuyor. Üst şerit burada beyaz, ortadaki mavi, alttaki kırmızı. Ha, demek ki bu öncülüm benim dışarıda kalacak. Bu bir dursun şöyle köşede.
İkinciye bakalım. Pakistan bayrağı koyu yeşil üzerine yerleşimli beyaz hilal ve beş köşeli yıldız ile bayrağın sol tarafında bulunan beyaz dikey şeritten meydana gelir. Yeşil üzerine, şu zaten yeşil üzerine yapılan iki tane bayrak var. B ve D şıkkı. Bakalım hangisi daha uygun? Beyaz hilal ve beş köşeli yıldız. Evet, beyaz hilal, beş köşeli yıldız D şıkkında var. Bir de ne diyor? Bayrağın sol tarafında bulunan beyaz dikey. Evet, yani şurası beyaz dikey alan. Doğrudur. Aynı zamanda da ayımız ve beş köşeli yıldızımız olduğuna göre Pakistan'ın bayrağı D şıkkındaki bayraktır. Ve diğer öncüle bakalım şimdi. Rusya bayrağı üst şerit beyaz, ortadaki mavi, alttaki şerit ise kırmızı olacak şekilde 3 yatay şeritten oluşur. Ha, demek ki C şıkkı. Ne demiştik biz? 3 yatay şeritten oluşuyor ve bu öncülümüz bu sefer bunu destekliyor. Bakalım şimdi. Üst şerit beyaz. Evet, üst şerit beyaz. Ortadaki mavi. Evet, mavi. Alttaki şerit ise kırmızı. Evet, kırmızı. Demek ki bu bayrağımız da Rusya'nın bayrağıymış. Peki C şıkkını da eledik. Şimdi son öncülümüze bakalım. Türkmenistan bayrağı yeşil zemin üzerine sol tarafında bulunan dikey yerleşimli iki zeytin dalı üzerinde bulunan Türkmen halısı, yani şu sol tarafta bahsettiği iki zeytin dalı üzerinde bulunan Türkmen halısı var. Şeridin sol yanında beyaz renkli hilal ve 5 tane yıldız var. Evet, beyaz renkli hilal ve 5 tane yıldız var. Demek ki burası da nereninmiş? Türkmenistan'ın bayrağıymış. B şıkkı da var. Bu durumda doğru cevabımız A şıkkıdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Buna göre aşağıdaki görsellerden hangisi metinde anlatılan sanatı en iyi örneklemektedir? Şimdi metni şuradan itibaren alacağım ben. Çünkü yukarıda minyatürle ilgili bilgi vermiş. Biz minyatürün yapımında sulu boyaya benzer bir boya kullanılırdı ve çevresi tezhip denilen bezemeyle süslenirdi. Tezhip denilen bezemeyle süslenmesi benim için çok önemli. Ayırt edici nokta çünkü. Çizgileri çizmek ve ayrıntıları işlemek için yavru kedilerin tüylerinden yapılan tüy kalem denen ince fırçalar kullanılırdı. Bu eserlerde yakınlık, uzaklık, ışık ve gölge yoktur. Renklerin parlak ve canlı olması minyatürün en önemli özelliklerindendir. Şimdi baktığımız zaman renklerin parlak ve canlı olması bütün görsellerde var. Onun dışında hangisinin ben tüy kalemle, yani ince fırçayla yapıldığını çıkaramayabilirim görsellere bakarak. Çünkü hani eğer ressam değilseniz, resim hakkında çok fazla bilginiz yoksa Bu çıkarımlarda bulunmayabilirsiniz. Bu yüzden şu an için bizim için en ayırt edici nokta minyatürün çevresinin tezhip denilen bezemeyle süslenmesi. Burada sizin tezhibi bilip bilmediğiniz aslında yoklanmaktadır. Tezhip şu çizdiğim alanlar. Yani şu yuvarlağın içindeki adamın dışında kalan süsleme sanatı, yaprakların kenarlarını süsleme sanatına biz tezhip diyoruz. Bunlar tezhip. Demek ki tezhiple süslendiğine göre bu alan ve sadece A şıkkında var. Doğru cevabımız A şıkkıdır. Merhaba sevgili öğrenciler. Bu bilgilere göre aşağıdaki görsellerden hangisi farklı bir göstergeye aittir? Farklının altını çizelim ya da yuvarlak içine alalım. Metni okumayacağım, şıklar üzerinden açıklama yapacağım. Şimdi A şıkkına baktığımız zaman A şıkkının doğal gösterge olduğunu görebiliyoruz. Neden? Doğal göstergeye bir bakalım. Doğada meydana gelen bazı değişiklikler bize bazı şeyleri hatırlatabilir. Yani mesela burada da şu görsele baktığımız zaman yapraklar döküldüğü için sonbaharın geldiğini anımsatabilir. Bu bizim doğal göstergemiz. Peki. B şıkkına bakalım. B şıkkında bir işaret var. Sessiz ol işareti var değil mi? Bu da sosyal göstergedir. Çünkü sosyal göstergede günlük hayattaki bazı işaretler, çeşitli ahlak, görgü ve davranış biçimlerimiz. Şimdi burada sus işareti var. Muhtemelen bebek uyuyor olmuş olabilir. Ya da orada herhangi bir şey vardır. Ve sus işareti yapmıştır. Bu da bizim bu görselin bir sosyal gösterge olduğunu gösterir. C şıkkına bakalım. C şıkkı da sosyal göstergedir. Çünkü sosyal göstergede bizim için ne var? İşaretler, ahlak görgü kuralları ve davranış biçimlerimiz. Bu da bir işaret değil midir? Bir sembol değil midir? Evet. Bu durumda bu da bir sosyal göstergedir. D şıkkına bakıyoruz. D şıkkında da barış güvercini var. Bu da bir işarettir, semboldür değil mi? Barışı işaret ediyor. Demek ki bizim işaretlerimiz neyin içine giriyordu? Sosyal gösterge. O zaman bu da sosyal göstergedir. Üçü sosyal gösterge B, C ve D. Fakat A şıkkı doğal gösterge olduğuna göre farklı bir gösterge olan şıkkımız A şıkkıdır. Yani doğru cevabımız A'dır.